Bu Kürtlerin yine yoğun olarak yaşadığı İran'da ya da Suriye'de ima bile etseniz, yani bilmiyorum başınıza büyük şeyler gelir. Çünkü hani bakın Suriye'de bunu siz kimlikleri yok yani biliyorsunuz siz bunu, bu, bu böyle.
Yok, hiç öyle değil. Konuşmanızı kesmemek adına şey yapıyorum, sonra bir ilave yapacağım yani.
Ha, siz açıklayabilirsiniz ama ben Suriye'ye çok gidip geliyorum.
İlaveyi reklamdan sonra yapalım isterseniz.
Ha, tabii ama o açıdan hayır, bunları tartışalım.
Çok kısa toparlayalım.
Ama dediğim gibi zamanlama açısından şimdi şehit cenazeleri kalkıyor, Türkiye ciddi problemlerle mücadele ediyor. Demokratik özerklik, bayrak çekelim falan. Bunu belki üç yıl sonra, bakın beş yıl evvel Kürtçe bir kanal açılacak deselerdi, Devlet Güvenlik Mahkemesi'ne nakliniz beş dakikayı falan sürerdi. Yani polis otosu mahkeme beş on beş dakika sürerdi en yakın mahkemeye gidişiniz. Ama bugün Türkiye'de uzun süreden beri açık bir Kürtçe kanal var. Yani zamanla Türkiye belki tartışacak ama Türkiye'nin kaldıramayacağı bir psikoloji varken bunları üst üste üst üste üst üste bindirdiğiniz zaman inanın Kürt sorununu çözeyim derken bir Türk sorununu da hep bahsedilen ortaya atarsınız ve o inanın o çok daha kolay çözecek bir sorun olmayacak yani.
Sorun ortak zaten. Yani tek taraflı bir sorun değil bu. Birlikte yaşıyoruz ve birlikte sorunları yaşıyoruz. Tabii ki her iki tarafı da, iki taraf diye de algılamak, tarif etmek de doğru değil. Bu ülkede yaşayan herkesin doğrudan sorunu olan bir sorundur. Herkesin bunu dert edinmesi lazım ve bir çözüm arayışında olması lazım.
Bir de mesela gönüllü birliktelik dediniz. Ben Türkiye'de gönüllü birliktelik olduğunu düşünmüyorum. Yani kimsenin kimseyle kim dayatıyor, neyi dayatıyor?
Zoraki birliktelik var. Dayatılıyor. Bana dayatılıyor. Ben Kürdüm, ben her gün, her gün e, Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, varlığım Türk varlığına armağan olsun diye yemin ettirdi bana yıllarca.
Yani zorla Kürt, ama sen Kürt değilsin anlamında mı söyletiyorlar acaba size orada?
Siz bunun acısını çekmediniz. Bunun ne manaya geldiğini bilmiyorsunuz. Bana yıllarca bu söyletildi. Niye benim varlığım Türk varlığına armağan edilsin?
Metehan Demir bir şey söyledi.
Yani siz orada Kürt değilsin empozisi yok. Orada yani orada Türk'üm doğruyu.
Var. Nasıl yok?
Mesela bir ara neye geldi tartışma biliyor musunuz?
Niye benim varlığım, ben Kürdüm ve benim varlığım Türk varlığına armağan ediliyor? Niye? İradem dışında bana yemin ettiriliyor her sabah.
Frans, mesela Türk milli takımı, e, bakın Türk milli takımı de, demeyelim ayıp olur tartışmaları vardı bir ara, hatırlıyor musunuz?
Bunun nasıl bir travma yarattığının farkında değilsiniz tabii siz.
Türk demeyelim. Bu oradaki Türk bir faşizan baskıcı diktanın uzantısı değil ki, oradaki ulusal milli takım anlamında kullanılıyor. Ben orada Türk'üm doğruyum da bir problem e, olarak görüldüğünü, görülmemesi olduğunu düşünüyorum.
Sizin için olmayabilir. Ama ben varlığımı hiç kimseye armağan etmem kardeşim.
Baskı olmuştur. Bakın Kürt kimliğine baskı olmuştur.
Niye varlığımı armağan edeyim?
Kürt kimliğine baskı olmuştur. Kürt kimliğinin göz ardı edilmesi olmuştur. Türkiye'nin çok büyük hataları olmuştur. Ama e, bazı sembolik yaklaşımlara bence çok büyük haksızlık yapıyor. Mesela Türk'üm doğruyum bir andın, andın ülkeye aidiyetle ilgili bir bence söylemi vardır. Orada ülkeye ait olmakla ilgilidir. Ona bakarsanız Türkiye Cumhuriyeti pasaportu yazıyor pasaportların üzerinde de bir ay yıldız var. Orada da problem. Yani problem evet. aramaya başlarsak biz bunun sonunu getiremiyoruz yani.
Evet.
<laughs> Evet peki.
Ee, ilk bölümü sonlandırdık.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak ayrı bir şey. Ama e, Türk etnisitesinden gelmeyen insanlara zorla Türk yapmak, zorla Türk dedirtmek ciddi bir sorundur. Sorunların kaynağında olan sorundur tabii.
Neden sorundur onu da reklamdan sonra size soracağız. Ee, Türkiye buna hazır mı? Ee, önerinize? Ee, demokratik özerklik kavramına hazır mı? Ee, tartışılan konular yine konuklarımızla reklamdan sonra ne oluyor da e, tekrar karşınızda olacak.